Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Türk futbolunun hani şu son dönemde en çok konuştuğu konulardan biri de belki de yabancı kontenjanındaki olan değişikliklerde. Hani geçen sene yapılan açıklamada altı artı iki artı ikiden altı artı sıfır artı dörde, yani dört oyuncunun tribünde oturması, altı oyuncunun da sahanın içinde oynaması şeklinde bir karara varılmıştı ama bu kararın tekrardan geri döndürülmesi, altı artı iki artı ikiye dönülmesi veya e, Galatasaray Kulübü'nün yaptığı e, öneride hani en azından Avrupa Birliği vatandaşlarının, Avrupa Birliği statüsündeki oyuncuların takımda oynatılabilmesi konusunda bir e, istek vardı federasyondan, Demirören'den ama e, federasyon yaptığı toplantı sonrası yaptığı açıklamada bu kararı reddetti ve hani bu statüdeki değişikliğin bu şekilde kalacağını, altı artı sıfır artı dört olarak e, devam edeceğini ve ligdeki on yedi takımın da zaten bunu daha önceden kabul ettiğini ve hani bu şekilde bu işlerin devam edeceğini söyledi. Ama burada tabii ki Demirören'in haklı olduğu bazı yerler vardı ki bunlardan ilki on yedi takımın bunu kabul ettikten sonra şu an bunu tekrardan eski haline çevirdikleri takdirde hani bir takımın tahkim kuruluna gitmesi konusunda Türk futbolu tabii ki daha büyük bir kaosa girecek ve bu karar yeniden değişmesi gerekecekti. En azından hani bu tarz bir kaos önlenmiş oldu böyle bir kararla ama tabii ki altı artı sıfır artı dört yani e, bu yeni sistemin ne kadar faydalı olup olmayacağı konusunda tabii ki soru işaretleri var. Çünkü hani baktığımız zaman Avrupa'daki birçok ülkede zaten Avrupa Birliği e, içindeki oyuncular oynuyor ve hani aslında Türkiye'de siyasi olarak da Avrupa Birliği'ne biraz yakın olmaya çalışan bir ülke olduğunu düşünürsek bu tarz bir kararın aslında çok da olumsuz olmayacağını düşünüyordum ki aynı zamanda genç oyuncuların yetişmesi açısından tabii ki onların oynaması gerekli ama ligin kalitesinin de yükselmesi açısından hani yabancı oyuncuların ligde olması ve belki de genç oyuncuların onlardan örnek alarak bu şekilde kendilerini geliştirmeleri onlar açısından daha önemli olacaktı belki de ki örneğin basketbolda aslında bu çok daha net bir şekilde yapılıyor. Avrupa'da mesela Fransa'da yabancı sınırlamasının ligde yok ama e, birçok Fransız oyuncunun N B A'de ve Avrupa'nın birçok kulübünde oynadığını, birçok Fransız oyuncunun yetiştiğini görüyoruz. Hani aslında belki de Türk oyuncuların yetişmesi için aslında altyapıya biraz daha önem verip ve onlara biraz daha güvenmemiz gerekiyor. Yani bu yabancı sınırını ne kadar oynarsak oynayalım, e, yani biz bu genç oyunculara güvenmedikçe, biz bu genç oyunculara zaten süre vermedikçe ve onları zaten altyapıdan iyi bir şekilde yetiştirmedikçe zaten biz Türk futbolu genç oyuncu yetiştirememeye devam edecektir. O açıdan dediğim gibi hani federasyonun kararı, Demirören'in kararı kendi açısından doğru. Yani sonuçta bir tahkim kuruluna gidilmesi durumunda ki Fenerbahçe geçtiğimiz seneden beri bütün transferlerini bu yönde yaptığını, yani altı artı sıfır artı dört yönünde yaptığını ve e, bu nedenle de tahkim kuruluna gideceğini söylemişti bu kararın değişmesi açısından. En azından bu tarz bir kaostan kurtuldu ama yani bu değişikliğin de bence pek fazla Türk futboluna Türk futbolunu geliştireceğini ve hani çıkacak Türk oyuncu sayısının artacağını da çok fazla sağlayacağını söylemek bence zor.